Doğayla bir arada olmak benim çocukluğumdan beri hep içinde olmak istediğim bir şey. Ve çok uzun zamandır yurt dışında da yapılan bu tarz programlara heves ediyordum, katılmak istiyordum ve son yıllarda da Survivor teklifi geliyordu. Fakat bizim bildiğiniz gibi dalış rekorlarının ve dünya şampiyonlarının temposu çok yoğun. Dolayısıyla böyle bir fırsatım olmadı ve geçen sene söz verdiğimiz bir rekor vardı, 100 metreden daha derine dalmak. Bunu gerçekleştirince gideceğim demiştim kendi kendime ve o rekor gerçekleşti geçen sene. Bu sene tekrar teklif geldiğinde ben de tamam gidelim dedim. <laughs> Katılmaya karar verdim fakat bu çok yeni bir şey ve en son netleşen katılımcılardan birisi benim. Dolayısıyla uzun bir hazırlık sürecim olmadı. Sadece o günden beri bol bol kilo almaya çalıştım. Antrenmanlarımı da daha kısa patlayıcı kuvvet, interval çalışmaları gibi, zaten hocam da anlatır birazdan. Daha yoğun tempoda, sezon başı olduğu için aslında hiç bu hazırlıkta olmamamıza rağmen daha yoğun bir antrenman programına girdim. Ben hiçbir zamanı boş geçirmeyi sevmiyorum ve oradayken de her sabah nefes çalışmalarımı, esneklik çalışmalarını mutlaka dahil edeceğim günlük hayatıma. Hatta belki de bu birazcık bir kaçış olacak. Orada tamamen kendimle ve doğayla iç içeyken bu çalışmaları daha derinden yapabileceğimi düşünüyorum. Açıkçası beni zayıflatmaktan çok belki de kuvvetlendirir. Çünkü yıllardır belli bir tempoda giden bir yoğunluğumuz var. Ama böyle bir deneyimin de sadece fiziksel olarak değil, fakat mental olarak da çok kuvvetlendireceğini düşünüyorum. Ben genellikle gittiğim her yere çok kısa sürede adapte olabilen birisiyim. Adaptasyon sorunu yaşayacağımı düşünmüyorum adaya ve doğaya. Fakat farklı insanlarla ve açlıkla mücadele ederken sanırım biraz zor olacak. O yüzden de beni koşullar değil de oradaki insanlar biraz daha ürkütüyor. <laughs> Rekor sonrası olduğu için en yüksek performansta olduğum bir dönemde değilim. Fakat dengeme güveniyorum ve su oyunlarında gözüm kapalı her şeyi yapabileceğimi düşünüyorum. Kazandığımda ödülün yarısını zaten bir hayır kurumuna bağışlayacağız. Dilerim ki bu benim de destek verdiğim şehit çocuklarımızın eğitim hayatlarına katkı sağladığımız Turkuaz'ın Çocukları projesi olur. Bunun yanında da kendi dalış ve iyi yaşam okulumu açmak istiyorum. Hem bir diyetisyen olarak hem bir dalış eğitmeni olarak aynı zamanda ve doğru nefesin önemini de insanlarla daha çok paylaşmak istiyorum.